Benim hayatım keşkelerle dolu. Maaleseflerle dolu. Keşkeler onların, maalesefler de benim. Keşke doğmasaydımlar. Keşke seni tanımasaydımlar. Keşke ölsenler. Maalesef doğdum. Ve özür dilerim, karşınıza çıktım. Maalesef ölmeyi bile beceremedim. Başarısızlıklarla dolu hayatım. Dünyaya yollanan bir maalesefim. Yanmayan bir sokak lambası gibi gereksiz. Çatlamış bir çay bardağı misali. Fark edilince istenmeyen, zarar vermesinden korkulan ama zarar vermeyecek biri. Sadece çatlatılmış umutları. Dedim ya, dünyaya yollanan bir maalesefim. Hiç fark edilmeyen, fark edilince o aldırmaz, umursamaz sanılan, paramparça bir maalesefim. Her toparlandığında tekrar dağılan, artık adım atmaktan korkan ama adım atmaktan başka çaresi olmayan, etrafına umut saçan bir umutsuz, uçurum kenarındaki bir papatya gibi, bir yanı ölüm, bir yanı ise manzara. Luna Park'taki palyaço gibi, yüzümde mutlu maskesi takılı, kahkahalarla dolu günüm, tek birinde mutlu hissettirmeyen. Gece yarısındaki ay misali, yalnız bir başına, çevresi kapkaranlık, ışığı önünü görmeye yetmeyen. Sonbahar gibiydim ben. Gün geçtikçe baharımı kaybettim. Sonu olmayan bir son kaldı bana. Artık gitme vakti. O papatya olan uçurumdan, sonbahardan dökülen yaprak gibi sonsuzluğa gitme vakti.